Merhaba YouTube. Fenasın başa da belasın. Çorbam da daha yeni geldi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Daha yeni kalktım. Gördüğünüz gibi yine mağaramdayım. Barınağımdayım. <laughs> Arkadaşlar artık YouTube'a girmenin vakti geldi. Benim adım Serkan. Soyadım Cüci. Cüci. Bana genelde şey diyorlar kendi arkadaş ortamımda. Gidik cücim. Gidik gidik. Çünkü neden? Şarjımız, pilimiz, enerjimiz, depomuz full artı full. Enerji bitmiyor, bitmiyor. Nabız yüksek. Voltaj yüksek. Yemin ediyorum sizi öyle bir içerikler bekliyor ki manyak içerikler bekliyor. Deli içerikler bekliyor. Tüm rezillikleri yapacağız. Aklına ne geliyorsa. Pok bile yiyeceğiz. O kadar değil ama. <laughs> Oğlum dur çorbam soğumasın. Çorbamı da içeyim bekle. Ay ilk videom çok heyecanlıyım. Böyle deli deli tepkiler veriyorlar ya. Oğlum böyle saçma sapan tepkiler vermeyin. Yumuşak mısınız kardeşim? Arkadaşlar o benim ilk videom. Çok farklı bir fıtrat, çok farklı bir karakter, çok farklı bir insan tanıyacaksınız. YouTube'u sallayabiliriz. YouTube'u yakabiliriz. İtfaiyeleri çabuk çağır. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şu kışın ortasında YouTube'a girmek ve çorba içmek o kadar iyi geliyor ki. Bebek gibi geliyor. Bu arada benim favori çorbam ha. Mercimeği sevenler abone olsun. Sevmeyenler yine abone olsun. <laughs> Ateş etme abi, kurban ola vurma lan. Oğlum şu an video çektiğim yere bak anasını satayım ya. Acaba beş yıl sonra nerede olacağım? Ah be. Kaderimde bu da mı vardı? Ben biraz düz bir adamım. Düz derken biraz eski kafalı bir adamım ya. Trendlere ayak uyduramıyorum. Oo baba. Kamera, sıcak çorba ve cüci. Muhteşem üçlü. Bu üçlü çok güçlü. Şimdi ben sana muhabbeti anlatayım. Vallahi düşündüm artık böyle bir potansiyelin, böyle bir delinin bu, me- bu mekana, bu platforma girmesi lazım abi. Serkan, YouTube Serkan Cücisiz kaldı. Serkan Cücim. <laughs> Bana bu platformda bana Cüci deyin, Cüci deyin. Çünkü benim arkadaş ortamda herkes bana Cüci diyor. Cüci. C Ü C I Cüci. Bir marka, bir kalite. Dedemin ta yani oğlum Cüci nasıl bir bir soyadı lan? Kainatın en saçma soyadı. Hiçbir anlamı yok. Hiçbir manası yok. Örnek veriyorum sana. E, dersin ki Ahmet Toprak, Ahmet Yılmaz, Ahmet Kaya. Yani anlam var. Serkan Cüci ne lan? Alışacağım. <laughs> Alıştıktan sonra yakacağım. Çorba, çorba soğumasa. Ekmek yok mu? Ben bir canavarım. Alo! Şu an içinizden şey diyorsunuz mu? Senin ben tipini <laughs> Siz şimdi bu kanalda neler bekliyor kankacığım? Bu kanalda challenge'lar, eğlence videoları, yirmi dört saat orada kaldım, burada kaldım, şurada kaldım. Ya klasik YouTube videoları işte anasını satayım. Çek, çekip eğleneceğiz işte beraber. Eminim dört beş yıl sonra, en kötü on yıl sonra bu YouTube'dan çok mükemmel yerlerde olacağım. Bak göreceksiniz böyle bir e, cevherin, yani ultra yerlerde. Umarım Rabbim önümüzü açar. E, ben sizle birlikte eğlenmek istiyorum. Eğlenip eğlendirmek istiyorum. İlk video çektiğim yerde böyle bir yer gördüğünüz gibi. Şöyle barınak. <laughs> Barınaktayız. <laughs> Arkadaşlar kemerleri takın, koltuğu kaldırın ve uçmaya hazır olun.